Neyse, biz meme çocuk videolarını attıktan beri başımıza gelmeyen bir olay kalmadı. Acaba diziye başka birisini mi eklesek? Olur. Kime eklesek? Acaba senin acaba kuzenlerinden birisi var mı? Aa, Emre'nin bir Emre'nin ve Emre'nin bir tane çocuk, yani erkek bir kardeşi var. Onu çağırabiliriz. O zaman olur. Nerede? Yani nerede şu an? Sanırım Antalya'da tatilde. Emre'yi arayayım da sorayım. Alo, Emre, senin kardeşin nerede? Ha, ben de sandım senin kardeşin Antalya'da. Gel, tamam, evde eğer e, müsaitse onun evine gideceğiz de. Müsait değil mi? Tamam, geliyorum. Senin evine geliyorum ha. Tamam, çabuk evde ol. Tamam, ben geliyorum. Tık tık tık. Kapıyı açan birisi var mı? Emre, evde misin yoksa kapın kırılır. Emre, P U B G arayalım, çık dışarıya oynayalım. Bence evde değil, bir ara. Yok yok. Sen de çok dedin, ara ya o. Şimdi kapıyı kırarım, bitti. Neyse, sen bir kapımı böyle kırdın. Yok ya, kuş yaptı. Kuş ne alaka? Ayaz, Ayaz gel, Meysen, Meysa abi gelmiş. Hadi çabuk gel. Tık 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 tık. Üst kattan geliyorum.
Kimin uyanmadı ya? Uykumdan.
Ayaz'cığım, sana güzel bir müjdem var.
Ne müjdesi?
Seni ekibime aldım.
Yes! Ben çok zeki bir adamım. Neyse abi, teşekkürler.
Bir şey değil. Bir soru soracağım. Bir artı bir.
Bir artı bir, beş.
Adamsın. Sen benim kadar zekiysen kimden, kimse senden başka zeki değildir. Birincisi. Eğer ki Ayaz'ın M S'nin kanalında almamı istiyorsanız like atın ve abone olun. Değil mi Ayaz?
Abone olun, evet, çok güçlü olacağız.
Abone olmayanları dövüyorum.
Ya ne alaka?